Beşiktaş'ta gündem elbette Vincent Aboubakar. Tabii ki iki sezon oynamış ve iki tane şampiyonluk kazanmış oyuncunun e, burada analizini yapmak, onu tekrardan tanıtmak çok da mantıklı değil. O yüzden biz işin biraz saha içi kısmını e, sizlere anlatmaya çalışacağız. Teknik kısmını anlatmaya çalışacağız. Beşiktaş neden Aboubakar'ı bu kadar fazla istedi ve daha da açık konuşayım, neden Aboubakar'a mecbur kaldı Beşiktaş? E, onun gelmesi neden bu kadar önemliydi? Saha içi teknik olarak sizlere bu durumu analiz etmeye çalışacağım. Öncelikle devre arası transferi zaten zordur ve risklidir. Şu açıdan zordur. Hiç kimse iyi oyuncusunu, iyi forvetini boşa çıkarmaz. Kimse iyi oyuncusunu vermez. Bunun dışında yapılan sözleşmelerin futbol dünyası yüzde doksan dokuzu sezonluktur. Yani kimse ocaktan ocağa devre arası bitişli sözleşme yapmaz. O yüzden de Ocak ayında boşa çıkacak oyuncu da bulmak pek de kolay değil ve böyle bir forvet portföyü olmadığı için tabii ki Beşiktaş'a gözler Aboubakar'a çevrilmiş durumdaydı. Çünkü yeni bir ismin gelmesi demek elbette takıma alışması bir risk, ligi tanıması, lige alışması, ligi sevmesi bir risk, hocayla anlaşabilmesi bir risk. Elbette Aboubakar tüm bu risklerden uzak bir isim. Ama biz burada işin biraz daha saha içi kısmını, teknik kısmını fotoğraflarla anlatmaya çalışacağız. Bir kere Aboubakar'ı Weghorst'tan ayıran iki tane kocaman dev özellik var. Birincisi pozisyon alma, ikincisi dribling özelliği. Aboubakar Weghorst gibi bir ceza sahası golcüsü değil. Yani o civarlarda altı pas civarında bekleyip gol atmak gibi bir alışkanlığı yok. Tam tersine Aboubakar için bir ceza sahası dışı golcüsü diyebiliriz. Ceza sahası dışında çok fazla topla buluşuyor ve bu durum onun e, futbol stilini tamamen etkilemiş vaziyette. Şimdi hemen gelsin fotoğraflar, çünkü bu durum aynı zamanda onu marke etmeyi zorlaştıran bir durum. İlk fotoğraf Antalyaspor maçı, ilk geldiği yıl ceza sahası dışından topla buluşuyor, kendine açı buluyor, topu ağlara gönderiyor. Benzer bir golü de Olympiakos maçında atmıştı yine Avrupa Ligi'nde, yine ceza sahası dışında. Bu sefer daha net bir açı, ikinci fotoğrafta daha net bir açı buluyor ve orada da yine Aboubakar ceza sahası dışından topu ağlara gönderiyor. Bu şekilde birçok golü olduğunu Vincent Aboubakar'ın söyleyelim ve tabii ki bu durum aynı zamanda diğer forvetlerin de çok fazla gol atmasına sebep oluyor. Ceza sahası dışına çok fazla çıktığı için stoperleri kendi üzerine çekiyor, savunmayı kendi üzerine çekiyor ve diğer yardımcı forvetler çok fazla pozisyon bulabiliyor, gol bulabiliyor. İki sezon Beşiktaş'ta oynadı. İki sezon boyunca onunla beraber oynayan yardımcı forvetlerin gollerine bakalım. Larin yirmi üç tane, Cenk Tosun yirmi dört tane gol atmış durumda Aboubakar varken bunların elbette hiçbirisi tesadüf değil. Şimdi bir fotoğraf daha gelsin. Hatay'a attığı gol üçüncü fotoğraf. Burada Ghezzal'ın uzun pasını Diziyle kontrol ediyor. Yine ceza sahası dışında. Dikkatinizi çekiyorum. Dördüncü fotoğrafta golü atıyor ancak golü atarken çok sert vuruyor. yüz on kilometre yanılmıyorsam gidiyor kaleye. Golü atarken sol tarafta Larin'e dikkat. Larin bir üç adım daha atsa aboubakar onu görse ceza sahası karşı karşıya kalacak. Bu tarz ceza sahası dışına çıkıp topu alıp etrafına stoperleri çekip diğer forvetleri çok fazla boşa çıkardığı pozisyon var. Bu durum Aboubakar'ın kontrol edilmesini zorlaştıran en önemli bana göre özelliği. Benfica maçındaki gole baktığımız zaman bile ki meşhur goldür o. Orada bile ceza sahasında doğru düzgün olmadığını görüyoruz aslında. Quaresma soldan dalıyor içeri. Rabona yapacak ters ayağıyla, hatırlıyorsunuz golü. Aboubakar'ın durduğu yere bakın. Ceza sahası çizgisinin tam önünde. Yani orada bile içeride beklemiyor. Tabii ki bu durum, yani sabit içeride olmaması, topu beklememesi onun marke edilmesini zorlaştıran bir durum. Şimdi bunun dışında en önemli ikinci özelliği elbette dribling ve adam geçme özelliği. Herkesin aklına tabii ki Sergen Yalçın dönemindeki Kadıköy'de attığı gol geliyor. Şimdi o fotoğraf gelsin. Bu aslında bu onun ne kadar e, rakipler için zorlayıcı bir forvet olduğunu gösteren fotoğraf. Şimdi burada Fenerbahçe savunmasının onun üzerine çok fazla gitmeme sebebi normal şartlarda aboubakar bu tarz pozisyonlarda topu kendi sağına çekip açı bulup kaleye vuruyor. Az önce gösterdiğimiz e, gollerdeki gibi. O yüzden de Fenerbahçeli oyuncular farkındaysanız Aboubakar'ın sağ tarafını kapatmış vaziyette ve solda boşluk var. Oysa aboubakar sağa dönmek yerine sola doğru hamle yapıyor, çalım atıyor, Lemoş'u geçiyor, bir anda karşı karşıya kalıyor ve golü atıyor. Burada işte repertuarı geniş bir golcüden bahsediyoruz. Yani dribbling özelliği var, çalım atma özelliği var. Ceza sahası dışından pozisyon bulduğu zaman, kaleyi gördüğü zaman gol atabilme özelliği var. O yüzden de rakipler için biraz kontrolü zor bir forvet. Tüm bunların yanı sıra birçok da kafa golü attığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunların çok büyük bir kısmı hareket halinde. Napoli'ye attığı golü hatırlıyorsunuz. Serbest vuruştan uzaktan kestiler. Yine ceza sahası dışından içeri doğru daldı. Golü attı. Bir diğer fotoğraf gelsin. sekizinci fotoğraf Göztepe'ye attığı gol. Burada Gökhan Töre topla hareketlenirken yine ceza sahası dışında, dış tarafında ceza sahasının hemen çizginin orada bekliyor. Gökhan Töre topu keserken birdenbire hızlı bir şekilde o üç dört adımı atıyor. İkinci fotoğraf gelsin. Hemen pozisyonu buluyor. Bomboş kafa pozisyonunda topu ağlarla buluşturuyor. Tüm bu gollere baktığımız zaman aşırı hareketli bir forvet tipini zaten görüyoruz. Bu yüzden de etrafındaki isimlere gol attırıyor. Ancak bunun için, yani bu Aboubakar'ın sağlıklı bir performans sergilemesi için belli başlı şartlar var. İki tane şampiyonluk yaşadı Beşiktaş'ta. Sergen Yalçın'la Şenol Güneş'te. Aslında iki tarafında, yani iki hocanın da oyunu, iki şampiyonun oyunu da bambaşkaydı ama şablonlar bayağı birbirine benziyordu. İki şampiyonlukta da Aboubakar'a sağ taraftan asist yapan, sağ taraftan servis yapan iki tane önemli oyuncu vardı. Bir tanesi Ricardo Quaresma, bir tanesi Rachid Ghezzal. İki şampiyonlukta da Aboubakar'ın solunda bitirici forvetler vardı. İlk şampiyonlukta Cenk Tosun ve hatta Ryan Babel, ikinci şampiyonlukta Larin. Yani Aboubakar'ın o istediği performansı, Aboubakar'ın istenilen performansı alınması için sağ tarafta iyi bir servisçi, sol tarafta e, iyi bir bitirici olması lazım. Bunlar denenmiş formüller ve Türkiye Ligi'nde tutan formüller. O yüzden de öyle sola Boupendza gelsin, o gelsin, bu gelsinden öte bence Aboubakar önde olduğu zaman solda Cenk'ten daha uygun bir isim bana göre bulunmuyor. Tam Cenk'in istediği pozisyon, tam Aboubakar'ın istediği ikili. Bir başka önemli Aboubakar challenge ise elbette asist özelliği. Şimdi e, çok fazla ceza sahası dışına çıktığı için topla oralarda buluşuyor ve aynı zamanda ayağı düzgün olduğu için servis yapabilme özelliği var. Talisca'ya e, yaptığı asist ki Talisca'ya bir sezonda dört tane asist yaptı. Şimdi normalde Talisca'nın ona yapması gerekirken o Talisca'ya dört tane asist yaptı. onuncu fotoğraf ilk asistinde sağa doğru koşu atıyor. Talisca arkasından ceza sahası içine giriyor. Talisca'nın önüne yuvarlıyor. Antalya Spor maçı top ağlarla buluşuyor. on birinci fotoğrafta ise sanki oyun kurucu kendisi, Talisca forvet. Dünya Kupası'nda yaptığı gibi topun dibine giriyor. Talisca karşı karşıya kalıyor. Top ağlarla buluşuyor. Bu tabii ki yani arkasındaki oyuncunun gol becerisinin yüksek olması skora çok büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Çünkü bunu daha önceki yıllarda Aboubakar yaptı. Hareketli olduğu için arkasından gelen oyuncuya mutlaka servis yapabiliyor. Topu onun önüne yuvarlayabiliyor. Topu onun sağına soluna atabiliyor. Topu alıp duvar olabiliyor. O yüzden de arkadan gelen oyuncunun, son maçta Gedson oynadı. Arkadan gelen oyuncunun şut becerisinin iyi olması lazım. Skor gücünün iyi olması lazım. Bu arada bir fotoğraf daha gelsin çünkü aklınıza şey gelebilir. Yani Talisca çok üstün bir adam. O yüzden hani dört tane asist yaptı ama Talisca'nın becerisi bu kardeşim falan diyebilirsiniz. O değil. Gelsin fotoğraf. Burada da Atiba'nın önüne yuvarlıyor. Yine geriye almış topu. Yine ceza sahası dışında buluşmuş topla. Atiba önünden kaçıyor. Atiba'nın önüne ince pası bırakıyor. Atiba karşı karşıya topu ağlarla buluşturuyor. O yüzden de hani sadece Talisca'ya asist falan değil, arkasından gelen oyunculara asist yapabilme özelliği var. Tabii ki onun gelişi Muleka'yı da etkileyecektir. Çünkü Muleka da Aboubakar gibi gezici forvet. İki tane gezici forvet aynı anda sahada olur mu? O tabii ki Şenol Güneş'in bileceği iş. Ancak iki tane benzer oyuncunun, çok fazla gezen oyuncunun sahada olması rakipler için de gerçekten zorlayıcı bir faktör olabilir. Tabii ki Aboubakar'ın gelmesiyle beraber beklerin performansı yüzde yüz artacaktır. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bekleyen değil, topa giden bir oyuncu. Orta yapıldığı zaman genelde dışarıda bekliyor ve topa doğru hamle ediyor. O yüzden Masuaku'nun da Rosier'in de performansı artacaktır diye düşünüyorum. Hem kenarda oynayan forvetlerin, hem arkasındaki orta saha oyuncularının, hem orta yapacak beklerin de performansını arttırabilecek. Dolayısıyla bütün takımı etki edebilecek bir isim var. Teknik anlamda bunu görebiliyoruz. Aboubakar. Bir de işin mental kısmı var. Çok sevilen bir oyuncu. Bunu zaten çok fazla oyuncular da dile getiriyor. Eğlenceli, çok fazla güldüren, çok fazla makara yapan, çok fazla şaka seven bir oyuncu. O yüzden de takımın havasını değiştirebilen bir oyuncu. Rosier biliyorsunuz babam diyordu bir röportajında, bunu söylemişti. Normal tesislerde de baba diye hitap ediyor kendisine. E, takımın komutanı Raşit Ghezzal Aboubakar'ı çok seviyor. Takımın en tecrübelileri Josef Atiba.
Aboubakar'ı çok seviyor. Dolayısıyla onun gelmesiyle beraber takımda bir moralman, mental olarak da yükselme olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz başarıya giden yolda takımın bir hava yakalaması da önemli. O yüzden tüm bu noktalara baktığımızda hem saha içi teknik anlamda hem saha dışı durumlara baktığımızda Aboubakar transferini ben çok olumlu buluyorum. O yüzden de e, bence gelmesi çok doğru bir hamle. Bunun dışında sizler de tabii ki e, videonun sonuna yorumlarınızı yaparsanız hem teknik anlamda hem de mental anlamda sizler neler düşünüyorsunuz? Aboubakar ne kadar Beşiktaş'a, bunu yazarsanız orada da bir futbol muhabbeti çeviririz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.